Ben bu anlamda gösterdikleri hassasiyet nedeniyle başta başkanımız Sayın Turgay Aldemir olmak üzere Anadolu Federasyonu'nun tüm üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum. Dört günlük yoğun ve güzel bir program. İçeriğine baktım gerçekten. Hepsi birbirinden kapsamlı, dijitalleşmeden kültür endüstrisine, şehirleşmeden geleneğe kadar farklı başlıkla etrafında aile konuşulacak. Burada konuşulacak her konunun ailemizi güçlendirecek, aile değerlerimizi geleceğe taşıyacak hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, aile medeniyetimizin en kadim, en köklü kurumlarından biridir. Anayasamızın kırk birinci maddesi de açıkça ailenin toplumun temeli olduğunu vurgular. Tarih boyunca görüyoruz ki toplum bilincinin aile etrafında güçlü bir şekilde örüldüğü zamanlar devletimiz ve milletimiz en parlak, en kudretli dönemlerini yaşamıştır. Bu nedenle ailenin zayıflaması evlatlarımızın geleceğini, ülkemizin istikrarını sarsan büyük bir tehdittir. Bugün dünyaya baktığımızda büyük bir değişim ve dönüşüm sürecinden geçtiğini görüyoruz. Küreselleşme, kentleşme, dijitalleşme gibi çok boyutlu süreçler aile kurumunun yapısını, işlevlerini ve değer dünyasını derinden sarsıyor. Şehir yaşamının hızla yaygınlaşması ve teknolojinin hayatımızın merkezine yerleşmesi bireyleri ve aileleri yeniden şekillendiriyor. Bu hızlı dönüşüm geleneksel aile değerlerini ve bağlarını, sosyal dayanışma ağlarını zayıflatıyor. Annelik ve babalık rolleri itibarsızlaşıyor. Evet, dijital platformlar hayatlarımızı kolaylaştırıyor. Ancak aynı zamanda aile içi iletişimi zayıflatıyor. İçinde bulunduğumuz çağda bir yandan teknolojik ilerlemeler, dijitalleşme ve cinsiyetsizleştirme, öte yandan ekonomik ve sosyal kültürel dönüşümler aile yapısını derinden sarsıyor. Bireyselliği her şeyin önüne koyan yaşam biçimleri özellikle gençlerimiz arasında yaygınlaşıyor. Bu nedenle aileyi güçlendirmek ve aile değerlerimizi koruma hususuna stratejik bir refleksle yaklaşmak zorundayız. Zira insanlar yalnızlaşıyor. Çok değerli misafirler, bugün üzerinde büyük bir titizlikle çalıştığımız bir diğer konu ise demografik değişimdir. Biz her zaman genç ve dinamik nüfusuyla gurur duyan bir ülke olduk. Ancak son yıllarda bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de genç nüfus oranında ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Doğum oranlarında da benzer bir düşüş söz konusu. Doğurganlık hızında ülke tarihinin en düşük oranı olan bir nokta kırk sekize kadar geriledi. Bu rakam nüfusun kendini yenileme seviyesi olan iki nokta birin çok çok altında.
Etkili tedbirler alınmazsa iki bin yüz yılına gelindiğinde ülkemizde ortanca yaşın altmışa çıkacağı öngörülüyor. Düşünsenize, çocuksuz bir dünya. Yani nüfusun yarısı altmış yaş ve üstü olacak. Bugün farklı ülkelerde benzer düşüşler nedeniyle ciddi nüfus problemleri yaşanıyor. Eğer biz şimdiden önlem almazsak benzer bir tabloyla yüzleşmemiz kaçınılmaz. Çünkü nüfus meselesi sadece ailelerin çocuk sayısı meselesi değildir. Ekonomik büyümeden sosyal yapıya, üretimden sağlığa kadar her şeyi etkileyen bir milli güvenlik meselesidir. Diğer yandan evliliklerin azalması, boşanma oranlarının artması, ailelerin giderek tek ebeveynli hale dönüşmesi ülkemizi pek çok açıdan telafisi zor bir noktaya taşıyabilir. Bu anlamda bu mesele Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle demografik bir sınamadan öte milletimizin geleceği için adeta varoluşsal bir tehdit niteliğindedir. Değerli konuklar, işte tüm bu tablo bize tek bir şey gösterdi. O da aileyi korumanın, geleceğimizi güven altına almanın tek yolu olduğu. Bu nedenle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan ettik. Ailenin karşı karşıya kaldığı tehditler karşısında ülke çapında bir farkındalık, adeta bir seferberlik oluşmasını istedik. Amacımız sadece nüfus artışını desteklemek değil, aynı zamanda aile kavramını her yönüyle güçlendirmek. Bu yedi ayda ülkenin dört bir yanında sekiz bin üç yüz doksan beş etkinlik düzenledik. Eğitimler, seminerler, medya kampanyaları ve saha çalışmaları yaptık. Toplumun her kesiminde aileyi merkeze alan güçlü bir bilinç oluşturduk. Tüm kurumlarımız seferber olmuş durumda. Ben bugün bu güzel sempozyuma katkı sunan bütün üniversitelerimize de teşekkür etmek istiyorum. Bakanlığımızın koordinasyonunda aile yapımızı korumak ve güçlendirmek için kapsamlı çalışmalar yürütüyoruz. Aile yılı kapsamında açıkladığımız doğum yardımı ve çocuk destekleri, gençlere yönelik evlilik kredileri gibi teşvikler buna bir örnektir. Bakanlık olarak kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, bütüncül bir yaklaşımla aile politikalarımızı daha da güçlendiriyoruz. Geçtiğimiz yıl on beş Mayıs Uluslararası Aile Günü'nde uygulamaya koyduğumuz Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi Vizyon Belgesi ve Eylem Planı'nı bizler için değerli bir yol haritasıdır. Bu plan aileyi merkez alan ilk eylem planı olması açısından özel bir önem taşıyor.
Eylem planıyla ailelerin refah düzeyini yükseltmeyi, sosyal hizmet ve politikalarımızın etkinliğini ve erişebilirliğini artırmayı hedefliyoruz. Diğer yandan nüfusa ilişkin politikaları Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında bütüncül bir yaklaşımla ele aldığımız Nüfus Politikaları Kurulu'nu oluşturduk. Bunun yanı sıra sosyal politikalarımıza yön verecek araştırmalar yürütmesi amacıyla Aile Enstitüsü'nü kurduk. Ayrıca iş ve aile uyumlaştırılması noktasında da adımlar atıyoruz. Geçtiğimiz ay yürürlüğe giren memurların yarım zamanlı çalışma hakkına ilişkin düzenleme bunun en son örneğidir. Öte yandan ülkemiz aile odaklı sosyal politikalarıyla uluslararası alanda örnek gösterilen bir ülke haline geldi. Bu doğrultuda bu yıl yirmi iki yirmi üç Mayıs'ta Uluslararası Aile Forumu'nu gerçekleştirdik. yirmi altı ülkeden katılan bakan ve üst düzey katılımcılarla küresel ölçekte yükselen tehditlere karşı aileyi güçlendirecek çözüm önerilerini ele aldık. Forumda ortaya koyduğumuz vizyon sadece Türkiye için değil, aile ve nüfusun korunmasını önemseyen tüm ülkeler için ilham kaynağı olacak niteliktedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın forumun kapanışında iki bin yirmi altı iki bin otuz beş dönemini aile ve nüfus on yılı olarak ortaya koyduğu vizyon da ülkemizin bu alandaki kararlılığının ve liderliğinin de açık bir göstergesidir. Önümüzdeki on yıl boyunca demografik dayanıklılığımızı güçlendirmek ve nesiller arası dayanışmayı artırmak için çalışacağız. Kıymetli konuklar, bu yolculuğa ailemiz geleceğimiz diyerek çıktık. Bugün bu, bu ifadeyi bir slogan olmanın ötesine taşımak için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Bugün gerçekleştirilen Anadolu buluşmaları da bu çabanın kıymetli bir parçasıdır. Bu anlamda bu buluşmayı büyük bir aile buluşması olarak gördüğümüzü bir kere daha yinelemek isterim. altmış ilden gelen misafirlerimiz, sekiz ülkeden gelen katılımcılarımız, deprem bölgesinden gelen kardeşlerimiz ve bütün konuklarımızla birlikte bu salonda aslında geniş bir aile tablosu çiziyoruz. Aramızda çocuklarımız da var. Ben bundan gerçekten çok büyük mutluluk duydum. Farklı diller, farklı kültürler, farklı hayat hikayeleri. Ama hepimizin yüreğinde ana sevgisi, aile sevgisi ve aynı sıcaklıkta yer alıyor. Biz biliyoruz ki aile olmak sadece aynı kanı taşımak değil. Aile olmak, birlikte sevinmek, birlikte üzülmek, aynı sofrada ekmeği bölüşmektir. Zor günde omuz omuza durmak, iyi günde mutluluğu paylaşmaktır. Komşunun çocuğunun kendi evladın gibi korumakta, yaşlı bir akrabanın elini tutup halini hatırını sormakta saklıdır. Depremde evini kaybeden kardeşine kapısını açmak, Gurbetten gelen misafire sıcak çorba ikram etmektir. İşte bu yüzden seksen altı milyon vatandaşımızla biz Büyük Türkiye ailesiyiz diyoruz. Gönül coğrafyamızda yaşayan tüm kardeşlerimizi ailemizin kıymetli bir üyesi olarak görüyoruz. Bu duygularla sözlerime son verirken Anadolu buluşmaları vesilesiyle bir araya gelmemizi sağlayan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Ailelerimize adanmış bu yılın ve önümüzdeki on yılın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Bunlar deprem bölgesindeki atölyelerimizde yapıldı.
Siz de atölye kurdunuz orada.
Ee, bir mikrofon alabilir miyim?
O ilk günden beri kadınlar yapıyor. Atölye atölyeleri yapıyorlar.
Sandalye. Bir dakika. Ee, tamam. Sayın Bakanım, bunlar deprem bölgesindeki atölyelerimizde yapıldı. Bu da size özel e, Islahiye'deki tevkariyle.
Çok teşekkür hanımefendi. Tevkari, Tevkari yaptılar.
Bunlar da ailesini kaybeden e, anneler o atölyelerde rehabilite olup şu anda hepsi meslek edindiler.
Allah razı olsun.
Onların size hediyesi.
Çok teşekkür ederim.